Deprem mevzu vardı da bir tanesi dedi ki ya bu Allah'ın bir belası cezası falan. Dedim ya Allah'ın belası cezası denmez ya. Cenab-ı Hakk'ın ikazı. Sonra Allah'ın hediyesi. Sonra Allah'ın ikramı deyince yok dedi o kadar. <laughs> Ne ikram etmiş dedi ya, depremde ne ikram etmiş? Dedim ki abi Allah aşkına dedim. Şimdi depremin yaşanması, yaşanan acılar, ızdıraplar, şunlar bunlar terazinin iki kefesine koysak. Bu depremin bize kaybettirdikleri mi çok, kazandırdıkları mı çok? Hesaplayalım. Matematik ortada. Ne kaybettik? Canlar gitti, mallar gitti, şehirler gitti, şunlar gitti, bunlar gitti mi? Koyduk bunu bir kefeye. Ne kazandık? Dünyaya ebedi hayatı kazanmak için gelen insanlık gayesini unutmuş, hedefini unutmuştu. Kendine geldi, ebedi hayatlar kazanıldı. Milyon insanın dünya hayatının gitmesine bedel, bir kişinin ebedi hayatının kurtulması bu teraziyi değil mi ne yapar? Dengelerini bozar mı bozmaz mı? Bir kişinin bak ebedi hayat. Niye? Sonsuzun yanında. En büyük rakam da hiçtir. Şimdi olaya böyle bakmak gerekiyor. Olayın tamamına birden baktığın zaman Allah'tan gelen her şeyin hakikatta hayır olduğunu, hikmet olduğunu, güzellik olduğunu insan anlayıveriyor. Yoksa düşünün mesela Ulu Cami'de restore yapmışlar. Her taraf tertemiz, çok güzel. Bir tane duvarı görmüşsünüzdür. Bir direğin üstünde bir duvar var. Orayı bırakmışlar. Şimdi adama sadece o duvarı göstersen adam ne der? Hemşerim bu nasıl iş yapmışsınız der ya. Hiç mi gözünüz görmedi koca duvarı? Burayı unutmuşsunuz. Adama mimar ne der? Omzuna vurur, gel hemşerim gel sen. Sen ne mimarlıktan anlıyorsun, ne bu işten anlıyorsun, ne güzellikten anlıyorsun. Gel bakalım şöyle geriden bir bak. Bütün Ulu Cami'nin güzelliği, o restorasyonun güzelliği içinde bu duvar sana neyi ifade ediyor? Yapılmasaydı hepsi böyleydi. Öyleyse bütün cami kadar güzellik şimdi bu duvardaki çirkinlikle ortaya çıktı mı? Bununla kıyaslayınca ne yaptı adam? Vay be adamlar ne iş yapmış arkadaş. Şu hale bak, eski hali buymuş. Ne kadar güzellikler yapmışlar. Şimdi zahiren orada bir eksiklik var, noksanlık var, çirkinlik var. Hakikatta o eksiklik, o noksanlık, o çirkinlik bütün güzelliklerin ortaya çıkmasına hizmet ettiği için hakikatta güzellik değil midir? Mimar ne diyor? Onu biz unutmadık diyor ya. Gücümüz yetmediği için eksik bırakmadık. Malzemeden çalmak için orayı terk etmedik. Kasten bilerek bıraktık. Mimarlık odur zaten. Oradaki o çirkinin çirkinliği bütün güzelliklerin güzelliklerini ortaya çıkarması için lazım. Şimdi insan ne yaptı? Bir anda olayın tamamına bakınca, oradaki mimarın düşündüklerini, kastettiklerini birden hesaplayınca manzara bir anda değişti mi? Şimdi bakın noktayı istinat ve noktayı istimdat. Yani her şeyin başında Allah var. Öyleyse başımıza gelen her hadisede mutlaka hayır var. Niye? Çünkü ahsene külle şeyin halakahu diyor. Yaratılan her şey nedir? Ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Mesela sağlık güzel değil mi? Sağlığın güzel olduğunu tartışmaya gerek var mı? Dünyada hiçbir insan tartışmaz. Ama hastalık sağlıktan daha kıymetli, daha verimli ve daha güzelmiş. Niye? Çünkü sağlıklı yaşadığın anı ibadetle geçirememe ihtimalin var. Ama eğer hastalık varsa hiçbir şey yapmasan sadece sabretmekle bir dakikası bir gün ibadet olarak ebedi alemde seni sonsuz olarak mutlu edecek. Allah Allah, ne oldu? Buradan bakınca hastalık sağlıktan, sıhhatten daha güzel göründü mü?